Alayına atar gidere hazır mısınız sayın seyirciler? Ya bak çok canım sıkılıyor bu işlere benim. Görüyorsunuz değil mi? Televizyonlar gün boyu, gece boyu, Narin aşağı, Narin yukarı. Neden peki neden? Çünkü milletçe sinir hastası olduk. Neden? Bir avuç vara vara böyle koca Türk milletine polisi, jandarmayı, savcıyı böyle parmağında döndürüyor, döndürüyor. Ya vallahi billahi acıyorum, acıyorum. Bak o savcıya falan çok acıyorum ben ya. Çünkü gözümün önüne geliyor yani o ifadeleri nasıl aldı. Biri bir şey diyor, öbürü başka bir şey diyor. Vala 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 zaten ne dedikleri anlaşılmıyor anasını satayım. Ya vallahi billahi bıktık bıktık. Sorma, en çok da acıdığım muhabirler bu <laughs> televizyoncular. Çocuklar orada bak 3 hafta doldu, 4. haftaya girdik. Biliyorsunuz değil mi? Yani bir ay neredeyse. Orada tozun, toprağın, pisliğin içinde çocuklar orada yuvarlanıp duruyorlar. Hayır bir şey olsa, bir yani kayda değer bir konu konuşulmuş olsa, o köyün halkı çıkıp da iki laf söylese falan söylemiyorlar da, kapı kilitli. Öyle çocuklar hayalet köyde gezinir gibi bir oraya bir oraya geziniyorlar. Bir de ayrıca bu televizyoncular stüdyodan bağlanıyorlar çocuklara. O muhabir çocuklara. Ve ahıra git, çabuk çabuk oraya git. İşte Arif Bey'e mikrofonu uzat. Ulan Arif Bey için daha geçen gün söylemediğiniz kalmamış. Adamın karısını kardeşiyle aldattığını bas bas bağırmışsınız. Ondan sonra da oradaki muhabirinizi adamın yanına gönderiyorsunuz. Yani orada yani kızlar olsun, muhabir kızlar, muhabir çocuklar olsun. Ya besbelli korkuyorlar, tırsıyorlar. Kim olsa tırsar yani. Zaten belalı köy. Kimin ne? Ya bak hiçbiriniz bakıyor mu bu o köyün delikanlılara, o kuzenlerin, erkek kardeşlerin Facebook hesaplarına? Ben sabahlara kadar tek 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 hepsini inceledim. Ellerinde Kaleşnikovlar. Neydi o? M14 müydü? Neydi?
16.
M16. M16'larla atış talimleri yapmalar. Silahlı külahlı bunlar. Öyle bir köy burası. E siz o gecenin karanlıklarında o çocukları, muhabir çocukları hadi yallah patikalardan tırmandır. Ahırın içine gir, oradan çık. Çocuk korkuyor besbelli yani. Kendileri tabii şey yapacak, prim yapacaklar diye stüdyolarda tuzları kuru. Hadi olan çocuklara oluyor. Çok canım sıkılıyor böyle şeylere. Bak çok vallahi çok sinirim bozuluyor. Yani bu olacak iş değil yani. Vallahi olacak iş değil.
Ayrıca bak yani burada bu olayda neleri görüyoruz yani? Ne ayrıntıları görüyoruz. Çocuk orada ahırı gösteriyor. Ahır dediği yer yani zaten ev yapmışlar. İki briketi üst üste içine de çimentoyu koymuş. Haydi oldu mu sana ev. Hurda haş, her taraf mezbelelik, pislik, çöplük. Bana hiç öyle köy möy demeyin. Yani hiç hayatımızda köy mü görmedik? Kardeşim bak ben Çanakkale'liyim. Karabigalıyım. Şimdi orası ilçe oldu. O başka mesele ama benim çocukluğum köyde geçti. Herkesin avlusu her gün süpürülürdü. Her taraf muntazamdı yani. Odunlara, yakacaklara kadar her tarafa istiflenir. Hayvanlar desen öyle. Ya bunları görüyoruz. Bu ne pisliktir kardeşim ya. Hiç bana fakir edebiyatı falan yapmayın çünkü fakir değiller. Çok zengin yani bunlar. Çok zengin. O zenginliğin içinde ruhları pislik demek ki ya. Görüyoruz yani. Bak ondan sonra diyorlar ki ırkçılık yapmayın. Irkçılık değil bu. Gerçekleri söylemek bu. Gerçekleri söylüyoruz. Ege'nin köylerine gidin bakın. Karadeniz'in köylerine gidin bakın. Var mı böyle pislik ya? Karı orada anası, Narin'in anası çıkmış. İşte bugün kalktık evimizi temizledik. Narin şeyin ne derler ona, televizyonun tozunu alıyordu. Toz almakla filan temizlik olmuyor. Azıcık çevre temizliği yapın. Bak orada okulu gösteriyor. Burası diyor okulun diyor bahçesi diyor. Orası asfaltla bir bahçe mahçe değil yani. Görüyoruz ya işte bunları. Ne bir okulun bahçesi, ne bir avlusu. Hiçbir şey yok böyle şeyler. Hiç yok. Arama arama. Ne o? Zenginler bir de yani. Yani söyleyince ondan sonra diyor işte Kürtlük, Türklük. Kürtlük, Türklük meselesi. Evet meselesi. Sonra en şey bu yani. En makara da bu konu. Şimdi televizyonlarda boy boy Salim'in karısının ifadesini okuyorlar. İşte Salim'in karısı bile Salim'i suçladı. Ulan Salim'in karısı Salim'i neden suçladı? Kadın psikolojisi bu, kadın psikolojisi. Hiçbir şeyden haberiniz yok ya. Adam zaten kendisi ifadesinde söylüyor. Telefonumda diyor. Karıların şeyi vardı, manitaların diyor. Artık Rus manitalar mı neyse. Onların manitaların şeyleri vardı da ondan sildim diyor kaydı diyor. Ya zaten öyle paralı pullu zengin adam o tozun toprağın içinde yuvarlanacak hali yok. Onun Diyarbakır'da garsoniyeleri de vardır. Otelde odası da vardır. Görmüyorsunuz mu dizilerden ya? Manitaları var. Evdeki karı da hepsini biliyordur tabii. Bilmez olur mu?
Dayak da yiyordur o kadın. Kim bilir neler çekti, neler çekti. Şimdi hazır fırsatını bulmuşken heh diyor, ben sana şimdi diyor yapacağımı biliyorum diyor Salim'e. Fırsat bu fırsat, ifadenin içine araya araya sıkıştırıvermiş. Kocamdan şüpheleniyorum diye. Yaşasın intikam, yaşasın kötülük yapmış kadın yani. Kadın orada intikam almış besbelli. Onu öyle ifade diye şey yapıyorlar. Yarın öbür gün adam hapisten bile çıksa kadının yalanı hazır. Bunlarda hemen kıvırma çok moda biliyorsunuz. Kadın o zaman der ki işte der benim zaten Türkçem az. Öyle anlamışlar. Ben senin hakkında öyle şey der miyim der. İşin içinden sıyrılır gider. Ayrıyeten dün akşam işte o ses kaydı mı ne düşmüş ya hani Ramazan Atasoy, bu 15 yaşındaki çocuk. Salim'in, muhtarın, işçisinin oğlu. 15 yaşında. Daha çocuk çocuk. Bak şimdi bu Salim bu kadar geri zekalı mı? Ona Narin'i yani daha yaşar haldeyken şey yapacak da bir de ondan telefonda böyle şeyler konuşacak. Ya bu nasıl bir mantık işliyor sizde yani, ben anlamıyorum. Orada zaten muhtar çocuğa demiyor ki kızı ölü mü buldun, yaşıyor mu yaşamıyor mu? Bugün bakıyorum bütün Instagram'da işte gazetelerin manşet şeyi yapmışlar böyle paylaşımları. Orada işte Salim, Muhtar Salim'in işte konuşması deşifre edildi. Orada kız yaşıyor mu yaşamıyor mu diye soruyor. İşte çocuk da daha ölmemiş diyor. Ya o adam öyle bir şey sormuyor. Niye yani yanıltıyorsunuz milleti de? Lafı da döndürüp de paylaşıyorsunuz ya. Bak işte bunlara kızıyor insan. Bir şeyin doğrusunu söyleyin, doğrusunu. Orada adam diyor ki işte bir şey düşmüş, bir şey şifreli bir şeyler söylüyor orada Salim. O oğlan Keko da diyor ki oradan işte diyor daha ölmemiş diyor. Kız lafı falan yok. Daha ölmemiş diyor. Ya nereden belli? Belki de eğer o köpeğe şiddet olayı olduysa ki ben ona inanıyorum. Benim güçlü senaryom. Çünkü bütün boşlukları dolduran senaryo bu. Köpeğe şiddet. Anası da zaten itiraf etmişti orasını, o kadarcık yerini. Sonra da işte sigara içiyorlara falan döndürdü ama öyle bir şey yok. Ahırın içinde orada tatlı çikolata gofret paketleri bile bulundu. Uyuşturucuları içip de arkasına o çikolatayı yemeleri falan, ben biliyorum o işleri yani, ben biliyorum. Ben bunların hepsini araştırdım. Tek tek hem de.
Orada onlar köpeği artık kulağını mı kesiyorlardı, kuyruğunu mu kesiyorlardı hayvanın karnevanın içinde orada yaptılar bir numara ya da tecavüz mü ediyorlardı köpeğe, nedir? O oğlanın yanında da kuzeni varmış, kuzeni. Arkadaşı dediği o kuzen. Nereden belli? Bak onu bile açıklamadılar daha. Belki de Salim'in oğlu. O kuzenlerden biri. Salim kendi oğlunu koruyor olabilir. Bu anne ile baba da kendi oğlu Enes'i koruyor olabilir. Ondan sonra da en büyük delil köpek. O köpeğin yok edilmesi lazımdı. Bu Alparslan diyorum. Bu ne? Neydi o çocuğun adı be? Ramazan. Ramazan'a o işi paslamış olabilirler. Sen de bu köpeği hallet diye hayvanda can çekiyorsa daha ölmemiş abi demiş olabilir. Yani hemen kıza döndürüyorsunuz işi. Ya bir sürü açıdan bu işi ele alabilirsiniz. Valla ben onu bunu bilmem. Şimdi işte bu diyorlar ki DNA sonuçları bilmem neler çıkacak, otopsi sonuçları çıkacak. Artık orada gerçek açıklanırsa açıklanır. Açıklanmazsa bu iş besbelli ki o Bahtiyar'ın üzerine yıkılacak gibi geliyor bana yani. Onun üstüne yıkılacak. Ondan sonra hepsi de çıkacak. Bu işte böyle kapanacak. Yani o kadar fazla böyle bir beklentiniz olmasın. Zaten <laughs> koca profesörler her gece televizyonlarda. Neden? Çünkü insanlar bunu hazmedemiyor. Ulan diyorlar bir aydan beri bir öyle ifade düşüyor medyaya, bir böyle ifade düşüyor medyaya. Tam mesela A Haber'e bakıyorum. Tamam bu sefer olayı çözdük, çözdük. Neyi çözdün? Arkadan başka bir ifade ya ama şimdi bu öbür ifade çürüdü. Çürüdü. Bir de karşılarına emekli şeyleri alıyorlar. Emekli emniyet müdürleriymiş, işte kriminal dairenin şeyleriymiş, memurlarıymış. Adli tıpçılar mı, adli tıpçılar. Vallahi bak size bir şey söyleyeyim mi? O köyde o yarım akıllıların hepsi şimdi televizyonlardan seyrediyor. Bir de gülüyorlar, gülüyorlar bu hallere. Anladınız mı? Ama işte bu insanlar da televizyonlarda bunu yediremiyorlar kendilerine. Nasıl yani diyorlar ya? Şuraya bak, hepimiz profesörüz bilmem neyiz. Bu işi çözemiyoruz. Devlet, şeyler, savcılık, jandarma oynattılar bizi. Bunu çözmemiz lazım, bunu çözmemiz lazım. O yüzden de bir aydan beri Narin'le yatıyoruz, Narin'le kalkıyoruz. Ve bu iş çözülene kadar da herhalde bu durum böyle devam edecek. Olan işte dediğim gibi o köydeki muhabir çocuklara olacak. Bir de bizlere yani sinir minir kalmıyor. Yani çünkü televizyona baktıkça mecburen senin de kafan ya öyle mi oldu böyle mi oldu diye ben bile oturuyorum. İşte o şeylerin, kuzenlerin, erkek kardeşlerin filan tek tek amcaların, amcaların 2007'lere, 2009'lara kadar Facebook'larını gerilere kadar tarıyorum, ne var, kim beğenmiş, bilmem ne, bunlara bakıyorum ve orada neler görüyorum neler. İşte o düğün videoları falan da hep oralarda. Neyse ya, işte anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere tekrar. Bak çıkmayacaktım ama sinirleniyorum böyle şeylere. O yüzden de mecburen hadi bir video daha çekeyim dedim. Hadi bana eyvallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.